Cumhurbaşkanımızın sözlerinden mülhem olarak söylediğim tıp aleminde de bir ben varım, bir de Canan Karatay var şeklindeki sözlerim e, hakkında ilave bir iki şey söylemek istiyorum. Çünkü bu konuşmama e, yapılan yorumları okudum ve bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Birincisi şu, ya bu bir latifedir. Ama şu da bir hakikat ki Canan Hoca da ben de halka sağlık konusunda, hastalıklar konusunda bilgi vermede en eski olan iki insanız. Ve şu çok önemli, o da ben de bundan otuz sene önce ne söylüyorsak bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Başkaları gibi bugün böyle, yarın öyle, havaya göre, suya göre, rüzgara göre konuşmak bizde yok. Ve hatta şunu da söyleyeyim. Ben Canan Hoca'dan da bu alanda daha eskiyim. seksen sekizden beri gazetelerde, dergilerde, işte televizyonlarda, sonra çıkan internette, YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta, TikTok'ta her yerde binlerce yazım konuşmam var. Ya sırf hastalar için yazılmış yirmiden fazla kitabım ve kendi adıma yaptığım sitemde sekiz binden fazla makalem var. Hepsi de bilimsel araştırmalara dayanan ve bunu halkın anlayabileceği şekilde onlara aktaran yazılar veya işte konuşmalar şeklinde. İkincisi şu, e, bazılarını anladım ki insanlar tıp doktoru zannediyorlar. Ya bunlar tamam önlerinde bir profesör unvanı var ama profesör demek tıp doktoru demek değil. Ama e, hele de bir insan böyle unvanı varsa ve bir de sağlıkla alakalı konuşuyorsa insanlar bunu tıp doktoru olarak e, zannediyorlar. Oysa bunlar tamamen e, tıbbı kullanarak e, ticaret yapan insanlar. Bu bakımdan hepinizin dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Gene tıp doktoru olsa bile kendi adına üstelik böyle e, vitamin, mineral, işte balık yağı hapı, o hapı, bu hapı çıkaranlar da var. Ya bu kanuni olabilir. Ama ben bunu sevmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor. Yani doktorsa bir insan doktorluğunu yapmalı. Yok ticaret yapmak istiyorsan buyur kardeşim. İstediğin ticareti de yapabilirsin. Hani hep denir ya, ya siyaset yapmak istiyorsan çıkar üniformanı. Öyle gir bir partiye veya parti kur, istediğini yap. Ben de aynı kanaatteyim. Benim de Canan Hoca'nın öyle olduğuna inanıyorum. Tek maksadımız şu: halka onların anlayabileceği şekilde tıp bilgileri vermek. Onları korkutmamak ve esas olarak da onlara sağlıklı yaşayarak, sağlıklı bir hayat tarzı ile bütün kronik hastalıklardan korunabileceklerini öğretmek. Başka benim hiçbir maksadım yok.